Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yeni sızıntılarımız var. Başlamadan şunu söyleyeyim, bunlar sızıntıdır, yüzde yüz gerçek olma ihtimali yoktur. Ama bugüne kadar her, her sızıntımız doğru çıktı. Bakalım bu sızıntıda neler varmış. İlk öncelikle başlıkta da zaten okuduğunuz gibi yeni perkler, offeringler ve kurban durum efektleri sızdırılmış arkadaşlar. O zaman ilk öncelikle perklere bakalım. İlk perkümüz Dark Obstruction, Obstruction ya da bir jeneratörü tekmelemek entity'nin o jeneratörü on saniye bloklamasını sağlar. Yani o sürede jeneratör yapılamaz. Her kancaya asılan kurban için seviyesine göre üç, dört ve beş şeklinde jeneratör kapalı kalma süresi artacaktır. Evet, perklerin katilin mi yoksa kurbanın mı olduğu net şekilde yazmıyor. Ama bu perk kesinlikle katilin perkü. Jen tekmelemek var zaten perkte. Vallahi fena bir perk gibi durmuyor. Her kurban başına beş saniye artsa perk'ün full hali sanırım otuz saniye jen blokluyor. Gayet hoş, güzel build'ler ile gidebilir. Sıradaki perk Scourge Enfeeble Execution. Oyuna başladığımızda dört tane rastgele kanca ceza kancasına dönüşür. Ceza kancaları size beyaz şekilde gözükür. Ne zaman bir kurbanı bu kancalara asarsanız kurbanlara bu efektler uygulanır. Bütün kurbanlar Oblivious yani bir haber etkisine girer ve o kurban kancadan alınana kadar efekt sürmeye devam eder. Kurban alındıktan sonra ise seviyesine göre olarak sekiz, dokuz ve on saniye efekt sürmeye devam eder. Bu perk bayağı iyi arkadaşlar. Yine bir katil perk'ü. Neden çok iyi? Çünkü Plating perk'ünün çok daha gelişmişi ve işe yarar hali. Düşünün, bununla birlikte barbekü kullanıyorsunuz. Adamı asıyorsunuz ve en uzaktaki kişiye sesinizi vermeden yaklaşıyorsunuz. Gayet güzel olur ge- gerçekse eğer. Task Driven. Bir jeneratör tamamladıktan sonra yüzde yirmi beş haste efekti kazanırsınız. Hızınız o kadar artar yani. Ve en yüksek olan jeneratörü on iki saniye boyunca görürsünüz. Ve yapılan her jeneratör için efektin süresi seviyesine göre iki, üç ve dört saniye şeklinde artar. Bu muhtemelen bir kurban perkü ve eğer böyle bir şey gelirse gerçekten çok güçlü olur. Takımdaki herkesin bunu taktığını düşünürsek yani chase'ler inanılmaz uzar, kovalamacalar inanılmaz uzar. Umarım bu gerçek değildir. Sıradaki perk Defensive Nature arkadaşlar. Bu perk kovalamacadayken devreye girer. on metre yakınızdaki kurbanların kanaması, ayak izleri ve acıyla homurdanma sesleri kesilir. Yani takım arkadaşlarınızı kollamak için, onlara destek olmak için olan bir perk. Efekt seviyeye göre on, on iki, on beş şeklinde artar. Perk kovalamaca sona erdiğinde kapanır. Arkadaşlar bence bu bayağı boş bir perk. Hani içindeki efektler işe yarar diyelim. on metre ne zaten, yani dibimizde olması gerekiyor kurbanın. Bayağı saçma bir perk olmuş. Bunu geçelim. Bir perkümüz daha var. Kendisinin henüz bir ismi yok, yani ismini bilinmiyor. Özelliği tamamlanan her jeneratör için takıntılı çığlık atar ve size aurası on saniye gözükür ve incapac-, incapacitated ile bir haber etkisine girer. Yani hem hiçbir jenle, kurbanla, kanca veya totemle etkileşime geçemezsiniz, hem de katilin sesini ve ışığını göremezsiniz. Evet, sızdırılan perkler bu kadardı. Yeni bir kurban durum efektimiz sızdırılmış bir de arkadaşlar. İsmi Disoriented, Disoriented yani bu şekilde okunuyor galiba. Eğer ismini sözlükten çevirirsek direkt Türkçe'ye yönünü şaşırmış oluyor.
Bu yeni katilin bize sağladığı bir efekt olacak. Acaba fare ve klavye yönleri mi değişecek? Öyle olsa efsane olmaz mıydı bilmiyorum ama bunun hakkında bildiğimiz bu kadar. Siz de tahminlerinizi belirtebilirsiniz. Ve şöyle bir haber var. Ekranda gördüğünüz tüm kurban perklerine buff gelecekmiş. Bu arada benim ilginç olan iki perk var. Benim için ilginç olan. Self Care ve No Mither'da buff listesinde var arkadaşlar. Bu listeyi isterseniz siz de inceleyebilirsiniz. Sıradaki haber ise katil tarafı için. Şimdi bu ekranda gördüğünüz bütün katil perklerine buff gelecekmiş arkadaşlar. Aralarında kullandığım bir perk bile yok ama Strider'ı nerfledikten sonra geri mi bufflayacaklar, ilginç. Bir de bunun yanında birçok perk'ü de nerf-, nerfleyeceklermiş. Yeni offeringler var. Kurbana nadir derecede olan Vigo'nun notları adında bir offering geliyor. Sizi main building'de spawn etmeye yarıyormuş. Yani öyle aman aman yeni bir offering değil ama güzel. Ve iki taraf için de olan bir offering daha geliyor arkadaşlar. İsmi All Seeing Eye ve pembe bir offering. Kendisi atılan bütün gizli offeringleri görmenizi sağlıyor. Bunun tam tersi etkisini yapmasını sağlayan Blind Eye adında yine pembe olan bir offering de geliyor arkadaşlar. Bu da diğerinin aksine bütün offeringleri gizliyor. Evet, elimizde bayağı bir bilgi vardı. Hepsini size aktardım. Siz de eğer videoyu beğenip yorumlarınızı belirtirseniz bu kardeşinizi, abinizi mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.